Herkese merhaba, ben Sıla. yirmi seneyi aşkın bir süredir Türkiye'yi buz pateni dalında dünyada temsil ediyorum. Haziran ayında Phuket'te gerçekleşen I S U Kongresi'ne Türkiye'den buz pateni dalında delege olarak katıldım. Ve oradaki haftamı da sizler için vlogladım. Umarım keyifle izlersiniz.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Rutubetten saçlarım ne kadar <laughs> kötü olmuş. Gerçekten çok güzel görünüyor. Böyle bir açılış yapmamıştım. Ay böyle çok zormuş be. Phuket'teyim. Ee, I S U Kongresi'ne delege olarak geldim. Eski milli sporcu olduğum için böyle bir görevlendirme aldım. Öneriler dinlenecek, onlar oylanacak, e, ve yeni seçim yapılacak. Başkan seçimi, komisyon üyeleri vesaire. Hani, e, birçok şey de değişikliğe gidilecek. Dolayısıyla biz de onun için buradayız. Bugün günlerden cumartesi. Önümüzdeki hafta cumartesi günü Ankara'ya döneceğim. Yaklaşık altı günlük bir kongre. Her gün farklı etkinlikler olacak, farklı toplantılara gideceğim. Ee, bir sürü insan tanıyacağım. Ee, ve onlara da kartımdan dağıtacağım. Çok yetişkin hissediyorum <laughs> yaparken. Artık benim de bir kartım var. Buradan ters görünüyor ama hiç önemli değil. Artık benim de bir kartım var. Gerçekten bu otelden bir yere çıkamayız. Yani ben çıkmayı düşünmüyorum.
Yok, ben zaten o yolla bir şehre de gidemem.
O yolu ben bir daha gitmem.
Eğer bana Thank you. Thank you.
Thank you.
Duyuyor musunuz? Basları duyuyor musun İsmet? Çarşaf mı? Böyle çarşaf mı olur? Aa, bir sürüler!
Hiç özenmiyorum.
Hayır, ben yağsız olmasını.
Is it done? Okay. Okay, thank you.
Gelişimizin ertesi gününde akredite olduk. Bunun için Covid testi yapılması gerekiyordu ve sonuç negatif çıktığında bize akreditasyon kartlarımız ve hediyelerimiz verildi.
Excuse me, may I have your room number?
Ah, that's me. Thank you.
Thank you. What's your room number, madam? Six nine six. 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 Six nine six.
Hello. Thank you. Hi. Thank you. Muhteşem bir şey. Gerçekten muhteşem.
Step one,
İlk etkinliğimiz akşamki tanışma kokteyliyle başlayacaktı. O yüzden günün biraz tadını çıkaralım dedik.
Real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Günaydın. Günaydın.
Ready to go. But last time we were sitting in the front, it is always alternating. So next um, next uh, Congress we will again sit in the front.
Hmm.
It's like alphabetic. Oh yes, Jesus. So minus one. <laughs> No, minus two. Minus two.
We could not meet the past two years due to the COVID nineteen pandemic.
No. If you are not sensitive to the weather at all, and so these are the
Yeah.
Soğuk duruyor ama.
those in favor of the hot. And now the interesting abstain. Okay, I think you are back up to speed now on the voting system, so we are ready for the the warm-up is over, now we come to the, the real stuff.
Kimse. Ben daha kimsenin boynundakine isim görmek için şöyle yapıyorum.
İsimler görünmüyor.
Okunmuyor.
Ben dün okurken çok zorlandım.
Benimki o kadar minik ki zaten nokta gözüküyordu. Dın dın dın.
Speed Skating Association of Thailand for organizing this wonderful Congress and their warm hospitality.
Now, we do a test vote where we want to elect three Hollywood ambassadors.
Bu noktada finansal şeyler konuşuluyordu ve gördüğünüz gibi bunlarla pek aram yok.
Al always happy ending.
Oha. Dediğim gibi. Tamam da normal var.
Onu söyledi yani.
In order to remain consistent with the authorized marking on the cap for individual distances in speed skating. However, the Council is not
We should also think about the experience of the coach.
Öğle yemeğinde telefonumun ekranı bozuldu. Onu yaptırmaya gittiğim için öğleden sonraki oturumda yer alamadım.
She is, she is, um, she is in the committee for components. Aa, hediye gelmiş. Hello. Hediye gelmiş. Hep beraber dedim ki bunu açalım. Ne varmış içinde? Bir adet şemsiye. Ay, kartlık mı bu? Ya. Aa, Tayland arabasından gelmiş. Çok güzel. Bu arada neyi fark ettim? Ben çantayı da açmadım. Bence de böyle değil. Çantamı biliyorsunuz. Burada bir gözü var. Müthiş. Harika bir göz. Şöyle de koyabilirim. Hemen açıyoruz. Güzel. Ya çok güzel bir kutusu var. Bu sepet halinde bir kutuymuş ve şöyle iki tane sepet oluyormuş. Bu çok güzel bir suluk. Şöyle gösterelim. Hmm. Sanitizer. Hmm, böyle şey. Kartlık gibi. Maskemiz var. Yani şöyle bir kumaş maske üstünde işte logo olan. Okay. And now, ladies and gentlemen. Pinler var. Bizdeki her dal için ayrı ayrı var. I S U, Synchronized Skating, Speed Skating, Figure Skating, Short Track Speed Skating. Hepsi için kendi ayrı logolarının olduğu pinler koymuşlar. Çok güzel olmuş. Hem de iki kutu var. <laughs> Birini verebilirim, birine belki. Bugün telefonumun ekranı sizlere ömür. Aşağı yukarı her şeyi telefonla hallediyorum. Telefonuma çok ihtiyacım vardı. O yüzden A V M'ye götürdüler beni. E, çok tatlıydılar, çok da yardımcı oldular. İşim de çabucak halloldu neyse ki. En sevdiğim kalemi kaybettim ya. Neredesin ya? Daha yeni almıştım seni. O zaman üçüncü gün bitti diyebilir miyiz?
O gün toplantılar için sadece tek bir oturum ayrılmıştı. Öğleye kadar toplantılara katılıp sonrasında da topluca düzenlenen Kayı Adası gezisine katıldık.
Maraton, maratona giden herkes giyinsin. Hocam ben kartımı almadım. Neyini? Kartımı almadım ben. Neye ne diyorum?
Tapınak tapınak geziyoruz.
Bence her yerde bir ibadet, <laughs> ibadethane var.
Türkiye'nin en büyük avantajı dünyada şu an ordunun sürekli savaşıyor. Yani çok tecrübeli olması. Evet. Sahada çok tecrübeli. Yani ordu yüz yıldır biz sadece gerilla savaşı yapıyoruz. Aynı şey.
Yine bir yemek.
Seviyorum ben bu deniz hayatını ya. Teknede yaşayabilirim.
Başak ablam da böyle yazları şey yapıyor. Bir, bir sonraki sene şundan alalım falan.
Bu çekiyor bu.
Ciao Bella.
Merhaba.
Merhaba. Hocam.
Terlik ne ya? Terlik
Ya burası ada. Burada nasıl kedi olabilir?
Öyle bir tane yerleştirmişler buraya.
Guest of honor presiding over our ceremony today has arrived, His Excellency Mister Varawut Silpa-archa, Minister of Natural Resources and Environment.
The International Skating Union. It is an honor for us to be involved and for our voices to be heard, thereby contributing to the development of the sport on a global level.
Hediyeler gelmeye devam ediyordu. Welcome Dinner'da verilen bu anahtarlık ve şal yumuşacık.
Bugün yarım gün sürdü kongre, o yüzden biraz uyudum. Çok yorgun hissediyordum kendimi. Akşam Patong'a gideceğiz. Patong Beach'e. Buraya yaklaşık sekiz kilometre falanmış. Cumartesi günü bütün gün bizim. Çünkü uçağımız akşam. Ama e, kongre yarın bitiyor. Ay sesim ne kadar kötü. Gidebilirsek bir tek bu akşam gidebiliriz dediler. Bakalım. Kongrenin son günü sadece yapılacak olan seçimlere ayrılmıştı.
Turkey, two votes.
O yüzden o gün sadece başkan adaylarının sunumlarını dinleyip bütün heyetler için teker teker oy kullandık.
United. So the first election will be about the president.
So we may have been in competition in this race, but we are still part of the big I S U team, and we will be part of I S U team. And I really looking forward to working with the, the candidates, uh, together to make I S U and our sports greater.
And from T V Asahi, Miz Megumi.
Cumartesi günü otelden hiç çıkmadık. Açıkçası herkes çok yorgundu. Ertesi gün de Ankara'daydım. Eğer buraya kadar izlediyseniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.